Günaydın güzel insanlar. Allah'ım evinize hayır, bereket, mutluluk versin inşallah. Gününüz ve bütün ömrünüz aydınlık, bereket içinde olsun. Hastalara şifa diliyorum. Benim damım, teras bahçemin son halleri. Gidenler gidiyor, kalanlar bizimdir. Kalanlarla devam ediyoruz. Kasım patlarım boya gittiler. Bu sene yaz budaması yapmadım. Hatta şimdi yan dallar vermesi için şöyle tepe budaması yapıyoruz. Daha da çoğalıyor. Arkadaşlar çok boylanmasın diye bakıyorum. Hangi dallarda böceklenme varsa onları kırıyorum. Diğer dallar temiz. Bu daha da iştahlanır. Hiçbir şey kaybetmez. Ekim Kasım aylarında çiçek açıyor. Şöyle hani bura toprak bahçe olsaydı belki boyunu hiç ellemezdim ama burada yine de bayağı boylu. Bakın burada beyaz beyaz unlu bit olmuş. Onları temizleyeceğiz. Şimdiye kadar güzel, sağlıklı büyüdü. Çok aşırı sıcak olduğu için daha yeni gördüm unlu bit. Bunlar temiz. Şöyle balık ağzımız. Grapto. Grapto burada. Zambağımız. Bu kasamızda böyle kaktüsümüz var. Ve kalan şu. Bunlar zaten her kasada var.
Bu taraf böyle arkadaşlar. Biberiyemiz. Burada da yaprağı güzeller var. Şu güzel karanfilime bakar mısın? Kokulu bir de bu. Çok güzel, mis gibi kokusu var bunun. Yerli bir uzayan cinsten. Bunlar da pembe zambaklarımız. Her gün açıyor güzel sulandığı zaman. Akşam sefalarımız. Akşam açtı, sabah kapattı. Burası böyle. Burada da graptolarım var. Bunları yarı gölgeye çektim. Duvar dibine kadar olsa biraz gölgesi vuruyor. Yoksa sukulentlerimden bayağı bir zarar giden çok oldu. Hatta kaktüslerim eridi arkadaşlar. Bu leğendekiler. Bakıyorum buradakiler temizdi, böceklenmemiş. Pembe pembe çiçekler açmış. Kara sevdamız. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu kaktüsümün güzelliğine bakar mısınız? Nasıl kendini süslemiş. Bakın. Bu taraftan çekeyim. Bak. Her mevsimin kendine göre güzelliği var arkadaşlar. Diyorum ya, ben de sıcağı seven çiçekler dayanıyor. Başka türlü gelmiyor öbür çiçekler.
Burası böyle. Kasam böyle. Şu tavşan kulağından eridiler. En büyükleri eridi üstelik. Koca koca olanları eridi. Bunlar da testere dişti aloe veramız içinde gizlenmiş. Bu aloe vera iyi. Güzel durumda. Çiçeklenenler. Bunların keyfi yerinde. Bunlar soğukta, sıcakta, güneşte gayet memnunlar. Bakın şunun güzelliğine. Dört bir tarafına böyle çepeçevre selenin dört bir tarafını çevirmiş. Kekiklerim çiçeğe durmuş. Çiçeğe başlamış. Annem, karanfillerim çok güzelsiniz. Geçenleri şöyle bir temizleyelim. Tekrar versin. Arkadaşlar bu karanfil benim burada böyle suyu çok seviyor. Güneşi de seviyor, suyu da seviyor. Susuz kaldığı zaman da açmıyor. Tabi burada her gün değil, 2 güne bir suluyorum. Suluyorum, ertesi gün bakıyorum çiçekler çoğalmış. Maşallah, bakar mısınız? Parlak parlak. Güzel. Bu kaktüsü de yine büyüyor maşallah. Kaç sefer bunu azalttım. Yine de büyüyor maşallah.
Bunlar da suyu gördüğü zaman çiçek açıyorlar. Ekinopsis. Susuz aylarla dayanıyor ama hep aynı kalıyor. Ne büyüyor ne çiçek açıyor. Suyu verdiğiniz zaman hem büyümesi hızlanıyor hem çiçek açıyor. Bakın burada kaç tane domuru var. Bunlar da halen çiçekte olanlar. Bu da yaptığımız kompost. Sinekler gelmesin diye taşlarla. Bakın bezle örttüm üstünü. Ah. Asmanın dalları, mutfak atıklarım böyle sinekler olmasın diye kapatıp taşımızı koyuyoruz. Onu gelecek yaza kadar bu kasaya kompost hali, topraksız, sadece mutfak atıkları, asmanın yaprakları. Bu gelecek yaza kadar anca olgunlaşır. Bir sene arkadaşlar. 5-6 ay diyene inanmayın. Bir sene. Bunu gelecek yaza kadar hiç ellemeyeceğim. Bir sene sonra toprak. Burası da karışık. Aşkın gözyaşı var. Kaktüslerim her yerde maşallah. Bunun dibinde ekinopsis. Biri de yere düşmüş. Kediler geçerken düşürmüş. Baloncuklarına bakar mısınız şuna? Güzelliğine bakar mısınız maşallah. Çekemiyorum, her gün o kadar güzel açıyorlar ki. Tabii de. Buna can yakan kaktüs diyorum ben, çok can yakıyor. Daha çoğaltmıyorum ondan. Çoğalttıklarımı da sokağa indirdim, hep verdim. Gelen geçen aldı.
Güzellerim. Bizde son haller bunlar. Reyhanlarım. Bu da salçamız arkadaşlar. Bu da biber salçamız. Bayağı koyulaştı. Buranın sıcağında buhar oluyor, suyu uçuyor. Adana'nın sıcağında. İşte böyle. Son hallerimiz böyle. Sıcağı sevenler bunlar. Hem reyhan, karanfil hepsi bir arada. Kaktüslerimi de azalttım. Arkadaşlar yarı yarıya azaltıyorum. Veriyorum yani, azaltıyorum deyince. Burası da yarı gölge. Enerjinin peteğinin gölgesi vuruyor. Bunu da buraya aldım. Burada da asmamız var. Tepesi kurudu sıcaktan. Bol bol suladım, tekrar yeşerdi arkadaşlar. Fesleğenlerimiz. Meksika petunyası. Bazı gün tüm dolu oluyor üstü. Full çiçek oluyor. Bugün de iki tane açmış. Şansımda. Bunlar da burada köşede.
Güneşte erimesinler diye. Bunlar zaten güneşi seviyorlar. İzmir ipekleri. Tutun. Cevizim. Ceviz ağacım. Bu da yaprak güzeli. Beyaz olan türü. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın maşallah. Saldı kendini aşağılara doğru. İşte bizde son durumlar böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bütün istediğiniz güzellikler sizinle olsun inşallah. Sağlıkla, sıhhatle kalın.